Evet, selam arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü konumuz geliştirici yorumu yaklaşan güncelleme. Biliyorsunuz arada Bay J Gece Sohbetleri diye bir Twitch yayında Kore'de konuşuyor. İşte oyuna bunlar şunlar geliyor diye böyle bir tease diyor insanları. İnsan böyle bir hype'ını oluşturuyor. Küçük bir şölen gibi düşünebilirsiniz. Onlarla ilgili de bir anda dün yayın yapıldığı için onlarla ilgili duyurular yapıldı. Şimdi o duyuruları size video halinde özetlemeye geldik. Burada en kısa özeti var, merak ediyorsanız. Örneğin şurada sınıf dengeleme Global Lab'de beşine başlaması en yakın şey. Sonra Solar Arenası ve sonra diğer başka şeyler böyle böyle gidiyor. Öncelikle şöyle gidelim. Yanda her zamanki gibi İngilizce kaynak duracak çünkü biliyorsunuz bazen çeviriler bozuk olabiliyor. Öncelikle sınıf denge güncellemeleri en büyük şey, en yakın zamanda gelecek olan şey Black Desert Global Lab'de beş Ağustos Cuma günü, yani yarın, şu anki canlı videoyu izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Klas dengelemeleri başlıyor, yani sınıflar dengelenecek. Aşırı güçlü P P sınıflarında ayarlamalarla başlayacağız. O ardından P V E'de ezici bir şekilde verimli olan P V P V E'de düşük verimlilik gösteren sınıfların gücüne odaklanacağız. Yani burada demek istedikleri Valkyrie, Berserker, Musa, Lahn, Shai gibi biraz böyle P V'de aşırı güçlü. Bir de P V P'de aşırı zayıf olan, tabii kategorisine göre Fetih ya da birebir de artık o hangi kategori kastediyor hepsini mi bilmiyoruz, onu yarın göreceğiz. Bunlarla ilgili güncellemelere odaklanacaklar. O yüzden yakın zamanda ben bir Archer turnuvası olacağını sanmıyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Amacımız sınıflar arasındaki boşlukları ve farklılıkları azaltmak olduğunu iddia ediyorlar. Her sefer böyle diyorlar, gene yapamıyorlar, gene bozuyor. Gene böyle üç tane klas birden gaza gelip getiriyorlar, gene daha da berbat ediyor. O yüzden bakalım bu sefer ne kadar kötüleşecek göreceğiz. Ama inş bir umut hala küçük de olsa bir umudumuz var biraz dengeleneceğine dair. Bundan sonra ek geri bildirimler alacağız ve ardından daha ince ayarlama yapacağız. Gene her zamanki klasik sözlerini vermişler. Bakalım yapacaklar mı? Solar Arenası normal sezon on yedi Ağustos iki bin yirmi iki Çarşamba günü başlıyor. Bu biraz sürpriz oldu. Ben bunu bir kez daha test ederler getirirler diyorum. Çünkü çok fazla eksikliği olduğu konusunda. Sadece benim yayınlarda yaptığım Solar Arenası'nı bile izlese herhalde elli tane değiştirebilecek şey olduğunu farkındasınızdır arkadaşlar. Bir sürü şey eksik. Bu bir sürü şey yapmak için bence önce biraz daha test yapılmalıydı ama biraz gene hızlı karar almışlar ve on yedi Ağustos'ta bir anda böyle global olarak her yere tekrardan Solar Arenası'nın gelmesine karar vermişler. Ve bilgi sistemindeki iyileştirmeler, bir maçta ne kadar iyi performans gösterdiğinizi ve diğer üst düzey maceracının nasıl oynadığına dair daha ayrıntılı görmenizi sağlayacak şekilde bir güncelleme geliyor. Şöyle bakabilirsiniz S S'de daha detaylı. Her şeyiniz burada yazacak. Yani farklı build kullanıyorsanız böyle bir şey olabilirdi.
Ee, böyle bir şey olacak yakında. Onun dışında en üst sıradaki maceracıların kristal sıralamasını, beceri eklentilerini ve daha fazlasını görebileceksiniz. Ek olarak sınıf bazlı sıralamalar da görüntülenebilir olacak. Buradaki giften de göreceğiniz üzere bir anda böyle class seçip gösteriyor gördüğünüz üzere. Çok güzel bir değişim olmuş. Ve onun dışında daha önceden de duyurdukları ama hiçbir şekilde gelişmemiş olan şu artwork'e bakabilirsiniz. Bu arada resim bayağı bildiğin tam en yüksek çözünürlükte kaydetmişler. Şu kadar yaklaştırabiliyorsunuz yani. Onu iyi düşünmüşler. Top seviyedeki insanlara şöyle özel şey verecekler. Bunu niye çevirmişler Türkçe modda bilmiyorum ama her zaman alıştığımız eksikliklerden biri. En üst sıralamada olan belirli insanlar arkadaşlar böyle kostümler verecek arada şeyde. Büyük ihtimal bu ilk sezonun ödülü bu olacak diye tahmin ediyoruz. Tabii kesin değil. Antrenman modu. Bu da gene güzel fikir ama gene bence eksik getirilmiş. Çünkü maceracılar rütbe moduna geçmeden önce antrenman modu ile pratik yapabilecekler. Antrenman modu bir maça girmeden önce arkadaşlarınıza ve klan arkadaşlarınıza parti kurmanıza olanak tanıyor. Sıralamalı mod mevcut olmadığında antrenman modu oynayabilir olacak. Yani burada demek istediği şu. Sıralamalı mod kapalıysa, yani gün içindeki diğer saatler pratik modu, ama sıralamalı mod yani normal saatlerde açıldığında pratik mod olmayacak demek oluyor ki bu da kötü haber çünkü bazı insanlar var gün içinde giremiyor, sadece akşam girebiliyor. Akşam belki adam bir saat P P atmak istiyor ama daha hiç deneyimi yok. Deneyim kazanmak için pratik moda giremeyeceği için zaten normal sıralama maçları olacağı için bence eksik bir şey. Bence iki ayrı lobi olmalıydı, daha basit olur. Direkt aynı saatlerde açılsın pratik modu ya da insanlar ranked modu seçip girsin, aynı MOBA gibi. Zaten MOBA'da esnek getirmişler bu sistemi. Onun dışında bu arkadaşlarla klan arkadaşlara parti kurma vesaire muhabbetinden bahsetmişler. Bu da sadece antrenman modunda var gibi gözüküyor bu yazdıkları yazıdan. Umarım rank sisteminde ayrı sıralamalar getirilir diye ümit ediyorum bu partiyle. İnş diyelim ama şu an gelmeyecek gibi duruyor bu en azından ilk sezonda. Yaşam kalitesi iyileştirme. Marni'nin gizli diyarı Hystria ve Aakman. Biliyorsunuz Hystria ve Aakman'a daha sonra geleceği söylenmişti. Bu biraz unutuldu diyorduk ama unutmamışlar gördüğünüz üzere. Bir sunucu optimizasyon güncellemesinden sonra Hystria ve Aakman Marni'nin gizli diyarına, yani günlük bir saat grind spotuna eklenecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Amacınız onları en kısa sürede eklemek. Onu da büyük ihtimal birkaç haftaya getirirler diye tahmin ediyorum. Bence çok uzun sürmez. Şimdi bu harika bir değişim. Biz zaten bunu bayağıdır istiyorduk ve bir, bir ara çok kısa bir cümle içinde bunu tease'lemişlerdi. Otomatik yemek iksir becerisi basma özelliği Peri'ye eklenecek sonunda. Periler yeni bir yetenek olan sürekli bakım, yani Continuous Care isminde bir beceri ile yiyecekleri ve iksirleri otomatik olarak kullanabilecekler. Değişen durumlarda farklı ayarlara sahip olabilmeniz için de üç tane ön ayır mevcut olacak. Mesela Ash Force'un ayrı bir setup, diğer spotlar için ayrı bir setup olacak. Buradan seçip ona göre kullanabileceksiniz. Harika bir değişim.
Benim en büyük isteklerimden biri bu arada. Umarım buradaki bu yemekleri e, aile envanterinden basabilir olalım ya da Peri'nin ayrı bir envanterim olacak. Oraya mı koyacağız onu tam emin değilim. Umarım aile envanterinden basabilir olur eğer Peri'nin ayrı bir bu şeyleri koyma yeri olmazsa. Çünkü bu yemeklerin bir kısmını yani kendi envanterine taşımak biraz gereksiz oldu artık biliyorsunuz. Bayağı ağırlık güncellemesiyle aile envanterine. Umarım bunu düşünürler eğer Peri'nin kendi bir envanteri olmazsa dediğim gibi. Onun için peri aşamaları korunacak. Yani benim zaten harika bir perim var abicim, niye böyle bir şey geliyor ben uğraşmak istedim diyorsanız merak etmeyin. Periniz şu an beş beceri sahipse, yani T dört peri ise, yani potun iki saniyede alabiliyorsa, şunu alabiliyorsa gibi gibi en iyi versiyonsa bunu arkadaşlar onun yerine yeni bir tier koymak ve insanların özellikle eski oyuncu suratına tokat atmak yerine direkt maksimum level'ları elliye yükseltecek. O yüzden biraz şarap ve e, peri beceri değişimi stacklemeye hazır olun. Peri beceri değişimi niye stackleyin diyorum ya da en azından indirim beklemek için inci yükleyebilirsiniz. Çünkü Mucizevi Neşe beş ve hafif adımlara benzer olasılıkla öğrenilebilir bir beceri olacak bu. O yüzden ona göre hazırlığınızı yapın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dışarı çıktı mı? Burada dur şunu göstereyim, şunu da gösterelim. Şurada oranları var biliyorsunuz. Burada beceri seçtiğinizde oranlar yazıyor. Buradaki oranlara benzer olacak derken şu pot ve ağırlığın oranlarına basıyor. Biliyorsunuz en önemli iki beceri dediğim şey genel olarak neredeyse herkes için onlardı. Onları kastediyor. Eğer periniz iyi değilse anlamadıysanız onu da özetlemiş olalım. Evet, bağlantı noktası ve fetih savaşları iyileştirmeleri. Bu da güzel bir değişim. Kendi klanınız ve rakibiniz klan renklerini doğrudan seçebilecek ve rakiplerinizi daha kolay tanımlanmasını sağlayabileceksiniz. Kaleler ve komuta merkezi inşa etme koşulları da daha az kısıtlayıcı hale getirecek şekilde daha zorlu arazileri, bu engebeli yerleri kurmaya olanak tanıyacak. Bu harika bir değişim. Özellikle ilk fetih savaşlarından şu an hala dövüşen guildlerin en tilt olduğu şey küçük bir eğreti ya da küçük bir taş yüzünden bayrak ya da işte kale kurulamaması, olmaması, alan kısıtlaması, oraları başka guildlerin tıkayıp böyle herkesi kötü yerlere ittirmesi gibi durumlar. Engebeli araziye kurulmasına izin vermek harika bir değişim olacak. Ben bunu bayağı sabırsızlıkla bekliyorum. Kale kuran arkadaşlar da hayırlı uğurlu olsun diyorum şimdiden. Onun dışında kendi klanınızın ve rakibin klan renklerini doğrudan seçebilecek ve rakiplerinizin daha kolay tanınması sağlayabileceksiniz. Bu da güzel bir değişim. Gördüğünüz şurada böyle bir arayüz var. İşte kendi klanınızı mesela böyle seçeceksiniz. Burada e, burada sansürlemişler. Burada benim anladığım kadarıyla başka guildler isimleri yazacak burada. Onlara renk atacaksınız. Mesela siz sarı atadınız kendinize. Ally olduğunuz şu üç guild var. Bunları da turuncu, böyle size benzer renk atarsınız. Düşmanlara kırmızı, işte belirsizlere mavi, gri gibi böyle renkleri atarak daha böyle Kendi klanınız içinde anlayacağınız bir renk kategorisi ayarlayabileceksiniz benim anladığım kadarıyla. Ben bunu başta kişisel gibi algıladım ama umarım dediğim gibi klancıdır. Klancı olması daha iyi bir organizasyon ve şeye izin verir diye tahmin ediyorum. Umarım renk körü modunda oynayan arkadaşlar ya da gerçekten öyle olan arkadaşlar için de bir çözüm düşünür. Çünkü bazı renkler gerçekten sıkıntı. Ek olarak inşa edebileceğiniz zaman e, pardon, ek olarak inşa edebileceğiniz zaman sınırı bağlantı noktası ve Fetih Savaşı başlamadan bir saniye öncesine kadar uzatacak. Bu da güzel bir değişim. Daha böyle kale kurulumunu acele acele bir anda panik yapması gerek yok. Ve son olarak Fetih Savaşı'na da uzaktan kurulum eklenecek. Bu Fetih Savaşı'nda uzak kurulum olayı biliyorsun node varlara geldi. Node'a tıklıyordunuz işte. Node'a tıkladıktan sonra oradan yetkiniz varsa şöyle kurulum yap deyip kurabiliyoruz uzaktan. Bunu da Fetih Savaşı'na getirmek güzel bir değişim. Özellikle çok fazla ağırlık yükleme sorunu olan arkadaşlar için güzel bir değişim olmuş. Mantıklı buluyorum ben şahsen. Çok güzel bir değişimdi arkadaşlar. Envanter yaşam kalitesi iyileştirmeleri. Bu da harika bir güncelleme. Niye? Özellikle yeni oyuncuların çok işine yarayacak ama eski arkadaşların da işine yarayacak bir güncelleme. Hemen önce bir yazı okuyalım. Macera sırasında elde edilen eşyalar daha iyi biçimde bir arada gruplanabilecek. Böylece daha kolay tanımlanabilecekler. Bu da acemi maceracının envanterini daha kolay yönetebilecek anlamına geliyor. Mesela sen yeni maceracısın. Karataş ne bilmiyorsun, kafras ne bilmiyorsun. Böyle stoklanacak burada. Diğer böyle daha böyle yemek ya da consumable'lar buraya gelecek. İşte aksesuarlar burada birikecek. Life skill'ler şurada birikecek. Böyle bir sürü kategoriye bölünmesi harika bir değişim. Ben eski modu seviyorum diyorsunuz da buradan hala onu aktif tutabileceksiniz arkadaşlar. Çok güzel bir değişim. Ben bayıldım. Onun için şurada da en güzel gözüme çarpan şey şuradaki, biliyorsunuz envanterde şöyle şeyler vardı arkadaşlar. Ops. Şurada böyle yazılar vardı. Bu yazılar gittikçe böyle büyümeye başladı. Özellikle Artifact, Toolbag gelişimi, Totem Stone, bunlar e, yazı gittikçe böyle uzamaya başlamıştı. Onları tekrar sembol haline küçültmüşler. İşte boyama, balık totemi, işleme menüsü. Bu da şey e, kimya taşı doldur menüsü. Şu Artifact ve Lightstone menüsü olmuş. Bunları küçük sembolü haline getirmişler gene. Bunlar da Karur'ta arkadaşlar. Eğer görmediyseniz biz de onu demin kontrol ettik. Artı basma, yani Enhancement, Transfusion, yani bu kristallere takma şeysi arayüzü ve eşya reformu, yani şu arayüzü açabileceğiniz kısa yollarda eklenmiş bu yeni ekipman penceresine. Harika olmuş. Ben beğendim. Özellikle yeni oyuncuların çok işine yarayacak. Onun dışında yardımcı iyileşimi, yardımcılar aynı bölgede bulunan karakterler arasında eşya kolayca taşıması olarak tanıyan yeni bir yeteneğe sahip olacak. Mesela benim iki tane çarım Velia'da arkadaşlar. Velia'da işte A numaralı çardan B numaralı çara eşya aktarmak için önce A'ya girip depoya atıp sonra B'den depocuyla gene çekmek gerekiyordu. Her bir eşya için bir yerine iki depocu gerekiyor. Artık bunu tek depocuyla yan çarın envanterinden al diye böyle bir şey yapabileceksiniz. Bu da güzel bir quality of life içeriği.
Kıyafetlere daha fazla içerik ekleme, kıyafetler ve hikayeler arkadaşlar. Şey pardon, kıyafet ve hikayeleri. Kıyafetleri daha fazla bağlam kazandırmak için kıyafetlerin kökenini ve konseptini açıklayan arka plan hikayeler eklenecek. Bunu çoğu insan okumayacak ama en azından bu süreçleri merak eden arkadaşlar için güzel bir değişim. Ve kıyafet çıkış takvimindeki değişiklikler. Kıyafet geliştirme yönümüz değişecek. Böylece aynı kıyafet birden fazla sınıf için çıkarılacak ve bir hikayeyle gelecek. Daha fazla sınıf yeni hikayeleri, şey kıyafetleri giyebilecek ve daha az beklememiz gerekecek diye biraz böyle genel bir söz verilmiş. Ve en belirsiz ama en büyük ihtimalle en geç gelecek olan içerik. Ben bunu belki iki bin yirmi iki sonuna ya da iki bin yirmi ikinin son çeyreğine gelir diye tahmin ediyorum şahsen, yani kışın diye tahmin ediyorum. Tabi belli de olmaz. Elf Arenası, yeni Fetih Savaşı, büyüyen Black Desert dünyasına uyacak şekilde genişletecek demiş. Yani New Conquest War will be extended to match the growing scene. Yani bu geçici bir adı olduğunu unutmayın. Yani kalıcı değil. O kadar early bir konsept. O yüzden ben dediğim gibi iki bin yirmi ikinin sonuna kadar böyle bir şey beklemeyin. Benim tahminimce bu Elf Savaşı dediği biraz daha hikayeyi şey çeviriyor. Biliyorsunuz Elvia sunucuları eklenmesiyle artık Calpheon da Hadum'un etkisi altında. Büyük ihtimal bu etki belki yıl sonuna kadar büyür ya da büyümez bilmiyorum ama bu hikayedeki Hadum'un etkisi en fazla elflere olmuştur ve şimdi Odita bölgesi, Kamasylvia bölgesi bile Alliance kurup bu Hadum'a karşı dövüşmek üzere hazırlık yapıyor. Oyunun kendi hikayesine göre büyük ihtimal bu hikayeyle alakalı bir fetih savaşı değişikliği olacak. Umarım en büyük istediğim şey şu aptal Balenos ve Serendi'yi geri açıp şu, pardon ters söyledim. Şu aptal cap'leri Balenos Serendi'ye açıp oraya yollamaları, diğer tüm siege'lerin cap'siz olması konusu. Onun dışında ne gelirse gelsin hiçbir şey beni cap'lerin kaldırmasından daha çok mutlu edemez diye tahmin ediyorum. Umarım o gelir. Onun dışında hiçbir başka ipucu veremediğim için tahminim sadece bu kadar. Ha, dediğim gibi ama ana tahminim Hadum'la ilgili biraz daha böyle loresal açıklama olacağını düşünüyorum şahsen. Oldukça mekanik değişimleri vesaire olur mu onu bilmiyorum. Artık onu geldiğini göreceğiz. Evet arkadaşlar, hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kusura bakmayın bugün sesim biraz kötü. Dün çok uzun bir yama notları okudum biliyorsunuz. Ünlem yama yazarak izleyebilirsiniz. Aynı şekilde Ünlem Kore'de. Ve benim ana kontentim Twitch olduğunu unutmayın. Şu an hatta Twitch'te de canlı yayındayız. O yüzden gelin Twitch'te katılın, abone olun, destekleyin. YouTube benim yan kontentim. Ne kadar YouTube'da yorumlara cevap vermeye çalışsam da yeterli olmuyor. Gelin Twitch'te sorun. Cevaplarınızı daha güzel ve detaylı alın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.